Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün ojooo'da ödeme kanıtı ve tekrar kaydolmayı göstereceğim arkadaşlar. Aşağıda vermiş olduğum linke tıkladığınız zaman bu sayfa bu sayfa gelecektir arkadaşlar karşınıza. Burada kullanıcı adınız, şifreniz, şifrenizi onaylayın, e-postanızı ve PayPal PayPal e-postanızı veriyor, yazıyorsunuz arkadaşlar. E-postanızı doğru yazın. Çünkü e-postanıza onay linki gelecektir arkadaşlar. Onay linkine tıklamadığınız sürece e, giriş yapamazsınız ojooo'ya arkadaşlar. E, burada referans tavsiye eden Aysu yazacak. Referans linkimden üye olursanız burada Aysu yazacak arkadaşlar. Burada ben robot değilime tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi klik oldu. Kabul ediyorum. Evet tıklayacaksınız ve kaydol diyeceksiniz arkadaşlar. Kaydol dediğiniz zaman e-postanıza bir link gelecek. O linke tıkladığınız zaman e, oturumunuzu onaylayacaksınız. Ben oturum açıyorum arkadaşlar. Kaydınızı onay, onaylayacaksınız. Kaydınızı onayladığınız zaman siz de oturma, oturma, oturmak diyeceksiniz arkadaşlar. Kullanıcı şifrenizde M Z iki yüz doksan iki oturum aç diyoruz arkadaşlar. Oturumumuz açılıyor. Evet arkadaşlar, oturumumuz açıldı. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sayfamız bu, e, para kazanacağımız yer burasıdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi benim tıklama istatistiğim arkadaşlar. Dün iki, üç yüz on iki reklam tıklamıştım. Bugün de iki yüz yirmi sekiz reklam tıklamıştım arkadaşlar. Burada da referanslarımın tıklaması var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inişli çıkışlı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mesela üç gün önce hiç tıklama yapmamış referanslarım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet, e, gördüğünüz gibi benim şu anda yirmi dört dolar bakiyem, bakiyem var arkadaşlar. Bu bakiyeyi ben çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü premium üyelik almayı düşünüyorum arkadaşlar bu siteden. Evet, şimdi e, şeyi nereden yapıyoruz onu göstereyim. E, tıkla reklam tıklamayı nasıl yapıyoruz onu göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tıklanan ilan ödemeleri diyor burada. Burada çeşitli para kazanma yerleri var arkadaşlar. Burada çeşitli para kazanma yerleri var arkadaşlar. Buralardan genelde Android ya da iOS telefonlara uygulama indirerek para kazandırıyor arkadaşlar. Ben e, bu yirmi dört dolarlık bakiyeyi sadece reklam tıklayarak yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıklanan ilan ödemeleri diye tıklıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada üç çeşit reklam var arkadaşlar. Pardon, iki, iki çeşit reklam var arkadaşlar. Burada bir premium üyeler, bir standart üyeler için arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi premium üyelerin burada bir sarı sarı yuvarlak şekil var. Görmüş olduğunuz gibi burada premium üyeler için yazıyor. Şu anda ben premium üye değilim, bunu tıklayamıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu soluk renkliler benim tıkladıklarım arkadaşlar. Şu açık, şu koyu renkliler tıklamış olduklarımız arkadaşlar. Şu e, pembe renklilerde tıklanacak tıklanacaklar arkadaşlar. Evet, tıkladım arkadaşlar pembe renklinin bir tanesi de. dört saniye bekliyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir, sıfır gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekil çiziyoruz arkadaşlar. Şekil çizdiğimiz zaman gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi tıklamanız değerlendirilmiştir. Pa paramız yattı yani arkadaşlar. Pencereyi kapat diyoruz. Ee, öncelikle size şunu göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gör, gördüğünüz gibi şu anda bakayım yirmi dört nokta sekiz yüz kırk sekiz arkadaşlar. Bakın şimdi bir reklam tıklayayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi reklam tıkladığımız zaman bakiyemiz nasıl değişiyor. Bakın arkadaşlar şimdi
Social media. There's
iki, bir, sıfır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şekil çiziyoruz. Şekil çizdik arkadaşlar. Tıklamanız değerlendirilmiştir. Evet, şimdi arkadaşlar bakalım bakiyemize. Bakiyemiz ne oldu arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi kırk sekiz kırk dokuz oldu arkadaşlar. Yani bir reklamdan sıfır nokta sıfır sıfır bir veriyor arkadaşlar bir reklama. Bazen otuz saniyelik reklamlar çıkıyor, bazen de altmış saniyelik reklamlar çıkıyor. altmış saniyelik reklam sıfır nokta sıfır bir veriyor arkadaşlar. otuz saniyeliklerde sıfır nokta sıfır sıfır beş veriyor arkadaşlar. Evet, şimdi size refer, referans kiralamayı göstereyim arkadaşlar. Referans kiralama, referans kiralama nasıl oluyor? Bu sitede referans kiralama var arkadaşlar. Referans referans kiraladığınız zaman referansınız sizin yerinize tıklama yapıyor arkadaşlar. Ee, günlük sadece dört, dört tane reklam tıkladığınız zaman o referans sizin yerinize tıklama yapıyor arkadaşlar. Ama günlük sabit dört reklam tıklamanız lazım. Günlük dört reklam tıklamazsanız o referansların tıklamaları işe yaramıyor arkadaşlar. Günlük sabit dört reklam tıklamanız lazım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar referans kiralayına tıkladık. Pardon, size göstermedim. Bir saniye. Ee, gördüğünüz gibi burada bakın hesap yükseltin diye bir yer var gördüğünüz gibi. Burada tavsiye eden kiralayın diyor arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bir referans sıfır nokta yirmi, iki referans altmış, beş referans bir diye gidiyor arkadaşlar. yüz referans yirmi dolar arkadaşlar. E, şimdi size nasıl referans alacağınızı göstereyim arkadaşlar. Burada Add Funds var, gördüğünüz gibi Add Funds'a tıklıyoruz arkadaşlar. E, hesap bakiyemizi transfer edin diyoruz arkadaşlar. İleri diyoruz. Burada ne kadar transfer ettiğinizi yazıyoruz. Mesela dört dolar transfer ediyoruz. dört yazıyoruz. İleri diyoruz arkadaşlar. Ben şu anda transfer etmeyeceğim arkadaşlar. Ben şu anda transfer etmeyeceğim arkadaşlar. Burada ileri dediğim zaman şurada e, şurada gördüğünüz gibi yükseltme ve kiralanabilir bakiye diyor. Burada burası dört dolar olacak arkadaşlar. Ondan sonra buradan tavsiyeden kiralayın diyoruz. Buradan dört dolarlık yirmi, yirmi referansı buradan satın al dediğimiz zaman hemen sat-, satın alıyor arkadaşlar. Ama bu Add Funds'u yapmadığınız sürece burada Add Funds'u tıklayıp para transfer ıı, yükseltilebilir bakiyenize para transfer etmediğiniz sürece burada ne kadar e, satın al derseniz deyin satın almayacaktır arkadaşlar. Çünkü çünkü oraya transfer etmeniz lazım, bakiye, bakiye transfer etmeniz lazım oraya arkadaşlar. Oraya bakiye transfer etmediğiniz sürece istediğiniz kadar burada satın al deyin, satın almaz arkadaşlar. Bakiye transfer etmeniz lazım yani oraya. Evet, şimdi de size ödeme kanıtını göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçen videomu iz-, geçen videomu izlediyseniz e, şurada geçen videomu izlediyseniz burada beş nokta doksan altı dolarlık bekleyen bir ödeme bakiyemiz vardı arkadaşlar. Geçen videomu izleyin, tavsiye ederim. Geçen videomda daha ayrıntılı şekilde anlattım arkadaşlar. Burada beş nokta doksan altı dolarlık bekleyen bir bakiyemiz vardı. Ee, görmüş olduğunuz gibi PayPal hesabımıza girdik arkadaşlar. PayPal hesabımızda gördüğünüz gibi Ojo Media G M H G M B H D beş nokta doksan altı dolar gelmiştir. Gördüğünüz gibi ayın on birinde gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayın on birinde paramız gelmiş arkadaşlar. Ee, Ojo Media kesinlikle ödeme yapıyor arkadaşlar. Ödeme yapmıyor diyenler yalan söylüyor. Ama biraz geç, geç ödeme yapıyor arkadaşlar. Ben bu ödemeyi yaklaşık bir ay on gündür bekliyorum. Bir ay on gün önce istemiştim bu ödemeyi ben. E, ama geç, e, kesin ödeme yapıyor yani arkadaşlar. Ödeme yapmıyor diyenler yalan söylüyor. Kesinlikle kesinlikle ödeme yapıyor arkadaşlar Ojo Media. Gördüğünüz gibi ayın on birinde ödemem gelmiş yani. Bir ay bir ay on gündür bekliyorum ben bu ödemeyi. Bir ay on gün sonra geldi arkadaşlar bu ödemem. Gördüğünüz gibi.
<clears throat> Tekrar dönelim tavsiyenin hocaya. Yani arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardır. Gördüğünüz gibi yirmi dört nokta sekiz yüz kırk dokuz dolar bakiyem var. Ben bu parayı istemeyeceğim demiştim az önce size. Bu parayla premium üyelik alacağım. Premium üyelik nasıl alınıyor onu da göstereyim arkadaşlar size. E, tıklanan ilan ödemeleri diyoruz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi bakın burada e, <clears throat> kazancınızı artırmak için e, yükseltilmiş hesap alın diyor arkadaşlar. Burada bir göz atın diyor arkadaşlar. Tıklıyoruz buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, standart üyeler, premium üyeler, premium artı üyeler, V I P üyeler. V I P üye çok pahalı arkadaşlar. Ben V I P almayacağım. Ben premium üye alacağım arkadaşlar. Premium üyelik alacağım. otuz, otuz dokuz dolar arkadaşlar. Premium üyelikler. Gördüğünüz gibi şuradan da bakabiliriz. Premium, premium üyelik üç yüz altmış beş gün sürüyor arkadaşlar. Yani bir yıl, bir yıl boyunca otuz dokuz dolarlık bir para arkadaşlar. Ee, premium üyelik biraz bu Ojo'da biraz pahalı arkadaşlar. Yani alırsanız iyi olur, almazsanız siz bilirsiniz, sizin bileceğiniz iş. Ve arkadaşlar burada da standart üye ve premium üyelerin ara-, ara-, arasındaki farkları gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi standart üyele, üyelerde beş saniyelik reklamda sıfır nokta sıfır sıfır bir verirken, verirken premium üyede sıfır nokta sıfır sıfır bir sıfır sıfır iki veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz saniyelik reklamlarda da standart üyede sıfır nokta sıfır sıfır beş verirken premium üyede sıfır nokta sıfır sıfır bir veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ayrıntılı bir şekilde tablo vermişler arkadaşlar. Burada direkt, direkt referanslarınızın tıklamaları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da bu, bu da, e, satın aldığınız referanstır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ayrıntılı bir şekilde tablo vermişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayrıntılı bir tablo vermişler arkadaşlar. Ödeme kanıtını gösterdim değil mi arkadaşlar? Bakın gördüğünüz gibi ödeme kanıtı burada. Ödeme kanıtı burada gördüğünüz gibi Ojo Media beş nokta doksan altı dolar ödememizi almış, aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PayPal bakiyemiz yüz otuz bir T L. PayPal bakiyemiz var arkadaşlar.
Yani şu anda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, size ilerleyen videolarımda e, eğer referansımdan üye olursanız ilerleyen videolarımda sizlere e, nasıl daha fazla reklam tıklayacaksınız, tıklamanız tıklayacaksınız onu da, onu da göstereceğim arkadaşlar. Referansımdan üye olun. Referansımdan üye olduğunuz zaman sizlere göstereceğim arkadaşlar nasıl daha fazla tıklama yapacaksınız onu göstereceğim arkadaşlar. Anlatacaklarım şimdi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani e, şey premium üyeliğime az bir miktar kalmış arkadaşlar. Premium üyelik kesinlikle alacağım buradan arkadaşlar ben. Size de tavsiye ederim arkadaşlar, premium üyelik alın. Yani bu kadar arkadaşlar. E, bol kazançlar diyorum size arkadaşlar. İyi günler diyorum.